Merhaba değerli hocalarım. Limit konusunda sizlere güzel bir soru çözmek istiyorum. Bu soru ÖABT matematikte çıkabilecek tarzda bir soru olduğunu düşünüyorum. Doğrusu burada bir belirsizlik sorusu olduğu için ben bunu A Y T müfredatı dışında tutmak istiyorum. Çünkü burada doğrudan e, L'Hopital yapmaya kalkarsanız L'Hopital burada çok iş görmüyor açıkçası. Ve L'Hopital zaten A Y T müfredatında olmadığı için ben bunu ÖABT matematik için çözmek istiyorum. E, çünkü burada yakınsamalar kullanacağız. Taylor Maclaurin seri açılımından gelen ifadeleri tek tek hatırlatarak e, çözelim bu soruyu. Ben kendim yazdım açıkçası böyle. Sizler için çözmek istedim ve özel olarak x sıfıra yakınsadığı durumlarda trigonometrik ifadeler, e, logaritmik ifadeler nasıl hareket ediyor bunları bir hatırlayalım. Böyle bir soru olsun. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bu limitin değerini kaç diye soruyor bu soru. Öncelikle şöyle diyelim. Bakın dikkat edin, x sıfıra yakınsa durumlarda x özel olarak sıfıra giderken, bunu kapatayım. Özel olarak x sıfıra yakınsadığı durumda özel olarak x sıfıra giderken e, trigonometrik ifadelerimiz vesaire nasıl hareket ediyordu onları bir hatırlayalım. Sinüs x, bakın sinüs x x'e yakınsıyor. Bunlar zaten dediğim gibi e, şey aslında Taylor Maclaurin serilerinde ilk adım ve ikinci adımları var böyle x artı x kare bölü iki artı x küp bölü üç faktöriyel şeklinde devam eden ifadelerdi. Biz burada ihtiyacım olan ihtiyacım olanı kadarını açacağım. O yüzden e, ikincisi mesela arc sinüs x, o da x'e yakınsıyordu. Tanjant x x'e yakınsıyordu. Başka ne vardı? E, arc tanjant x x'e yakınsıyordu. İşte kosinüs x, bakın kosinüs x farklı. bir bölü bir x kare bölü ikiye yakınsar ama ihtiyacımız durumunda, bakın bu tabi şeyden geliyor. Ee, ihtiyacımız durumda üçüncüsünü açarsak x üzeri dört bölü yirmi dörde yakınsıyor. Ve bu devam eder tabi. Başka ne vardı? Mesela e üzeri x. E üzeri x özel olarak bir artı x'e yakınsar. Eğer ihtiyacımız varsa bir adım daha açarsak işte x kare bölü ikiye yakınsar. Bakın e üzeri x yazmışken e üzeri iki x'i de yazalım. Çünkü e üzeri iki x, e üzeri dördü x'i de yazalım. Çünkü sorumuzda öyle bir ifade var. E üzeri iki x, o zaman x'in yerine iki x yazacağım. bir artı iki x. E üzeri dört x o zaman ne olacak? bir artı dört x'e yakınsayacak. Başka mesela sorunun içinde olan başka ne var? Mesela arc tanjant x. Arc tanjant x'i yazmıştık. X'e yakınsıyor. Dolayısıyla o zaman e, bunları ekstra şöyle yanlarına yazalım. O zaman arc tanjant sorumuzda kullanmak için bunları o zaman yazalım. Arc tanjant x küp o zaman x küpe yakınsar. Mesela sinüs altı x x'e yakınsıyor iken o zaman sinüs alt, şey sinüs x x'e yakınsıyorsa sinüs altı x o zaman altı x'e yakınsar. Başka mesela soruda kullanmadığımız e, bu şekilde, yani başka aklıma şu an şimdilik bunlar geldi. Yani bunlar bunlar sorular içinde kullandığımız e, ifadeler ama dikkat edin bakın Şöyle de bir belirtelim. Özel olarak x sıfıra giderken, yani x sonsuza gidiyorsa veya başka bir reel sayıya gidiyorsa bunu kullanamazsınız. Çünkü orada mesela L'Hopital yapabilirsiniz veya başka bir şey, o orada geçerli olmuyor. O yüzden bunlar sadece sıfıra gittiği durumlarda geçerli oluyor. Bunu da şöyle bir köşede hatırlatmış olalım. Şurada dursun. O zaman şimdi sorumuza geçelim. Bize verilen ifadeler neymiş? Şöyle yazalım. Limit limit x sıfıra giderken, bakın yerine yazacağım. E üzeri dört x bir artı dört x'e yakınsıyor. Sorudaki ifadeleri de özel olarak şöyle bir belirtmiş olalım. E üzeri dört x var sorunun içinde. E üzeri iki x var. Arktanjant x küp var ve sinüs altı x var. Bunları kullanacağız. Bu yakınsamalar önemli. O zaman yerine yazıyorum. E üzeri dört x bir artı dört x'e yakınsıyor. Artı e üzeri iki x bir artı iki x'e yakınsar. Eksi iki var. Ve bu ifadenin ve bu ifadenin dördüncü kuvveti. Tamam. Bölü. Arktanjant x küp x küpe yakınsıyordu. Çarpı sinüs altı x ise altı x'e yakınsar. Şimdi bunları bir düzenleyelim. Bakın şu parantez, yukarıdaki parantez için şöyle bir şey. altı x artı iki eksi ikinin dördüncü kuvveti. Böyle burası artık altı x üzeri dört yapar. Limit x sıfıra giderken. Burada şöyle yapabiliriz. Şunlar zaten gider. altı x üzeri dördün dördüncü kuvveti bölü altı x üzeri dört. Bir yerde bir hata yapmış olabilir miyim diye kontrol edeceğim. Sizleri bekletiyorum arkadaşlar. Çünkü ben cevabı iki yüz on altı olarak bulmuştum. Ee, bir yerde bir hata yaptıysak bir bakalım. E üzeri dört x bir artı dört x'e yakınsar. Ha pardon, pardon, bu parantezin dördüncü, parantezin dördüncü kuvveti olduğu için şimdi ifade değişecek. Çünkü burası altı üzeri dört çarpı x üzeri dört. X üzeri dört bölü altı çarpı x üzeri dört. Bakın burada sadeleştirirseniz burası altı üzeri üç yapar. Bu da iki yüz on altı doğru cevabımız olacaktır. Burada şeyi hatırlatmak istedim. Şu özel olarak eğer ki limit x sıfıra yakınsıyorsa e, trigonometrik, logaritmik veya diğer ifa-, e, ters trigonometrik fonksiyonlar nasıl hareket ediyor? Bunlara yönelik bir soru olmasını istedim. E, hem burada bir hatırlatalım dedim. Dikkat edin ama bakın bu soruyu eğer ki özel olarak sıfıra gidiyorsa bunu yapabilirsiniz. Mesela bunu dikkat edin, L'Hopital yapmaya çalışırsanız zaten bu arada e, şunu başta hatırla-, hatırlatmam lazımdı. Siz burada bir limiti yaparken bakın dikkat edin. Limit sorularında özellikle e, siz x herhangi bir reel sayıya, sonsuza ya da sıfıra yakınsadığı durumda limitin sonucunun ne olduğuna bakın. Mesela bunu dedim ya başta söylemem lazım. Onu da sonda yine de hatırlatmış olalım. Siz limit x sıfıra yakınsadığı durumda yerine yazın bakın. E üzeri sıfır bir yapar artı e üzeri sıfır bir yapar eksi bir şey eksi iki üzeri dört bölü Arktanjant sıfır sıfırdır. Çarpı sinüs sıfır sıfırdır. Bakın burası sıfır, burası sıfır. sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkıyor. sıfır bölü sıfır belirsizliği durumunda tabii ki de L'Hopital yapmaya çalışabilirsiniz ama eğer ki verilen fonksiyon biraz sade halde ise, yani biraz basit bir fonksiyon ise, dikkat edin, bu üstel bir fonksiyonun türevini, tamam üstteki fonksiyonun türevini belki alırsınız ama alttaki ters trigonometrik ve trigonometrik fonksiyon olduğu için ve çarpımın türevi olduğu için burada muhtemelen zaten bir L'Hopital kurtarmıyor. İkincisini yapmaya çalışırsanız gerek zamanınızı çok alacak, gerek işlemlerle soruyu, yani cevabı yanlış bulma ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden şu yakınsamaları her zaman e, x sıfıra yakınsadığı durumda dikkate alın derim. E, bu da böyle bir soru olsun. Başka güzel bir soru çözümünde tekrar görüşelim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.